Dealing with displacement in a forum held here in 2019.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından inşa edilen ve yıllık 100 bin ton katı atık işleme kapasitesiyle kendi sınıfında Avrupa'nın en büyükleri arasında yer alan Mekanik Biyolojik Ayrıştırma Tesisi Gaziantep'te hizmete girdi. Tesisin açılış törenine Gaziantep Valisi Davut Gül, AB Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut başkanlığında 9 AB üyesi ülkenin büyükelçileri, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İlbank temsilcileri ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Mukim Temsilcisi Louisa Winton katıldı.
Katılımlarınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Sağ olunuz, var olunuz.
AB Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Meyer-Landrut açılışta yaptığı konuşmada Türkiye'nin yaklaşık 4 milyon Suriyeli'ye büyük bir konukseverlik gösterdiğini belirterek bu akının Türkiye'nin her yerinde ev sahibi topluluklar üzerinde önemli bir baskı oluşturduğunu biliyoruz. Bunun için 6 milyar avroluk yardım programımızın bir parçası olarak Gaziantep'te belediye atık yönetim sistemine yatırım yapıyoruz. AB önümüzdeki dönemde ilave 3 milyar avro katkıyla mültecileri barındıran Türkiye'yi destekleme devam edecek dedi.
Municipality colleagues from İlbank, our good partner, distinguished guests and members of the media.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de Gaziantep'in yaklaşık 500 bin mülteciye ev sahipliği yaptığını ve bunun için büyük gayret gösterdiğini söyledi.
Şehrimiz bir sanayi şehri. Geçen haftada Sayın Büyükelçi ile ve Sayın Başkanımızla birlikte model fabrikayı ziyaret ettik. Şehrimiz aynı zamanda bir kültür şehri. Bugün Avrupa Birliği ile Anadolu Arkeoloji Enstitüsü'nün en büyük örneğini Gaziantep'te yapıyoruz. İnşallah onun da çok güçlü bir açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yapmayı planlıyoruz. Şehrimiz aynı zamanda UNESCO'ya girmiş 5 antik kentin 3'ünü UNESCO'ya girdirmiş bir şehirdir. Aynı zamanda yaratıcı şehirler ağında lezzetin başkentidir. İnşallah sizin bu verdiğiniz destekle de birlikte çevreye duyarlı, insani bakışla şehrimizin bu alandaki gücünü artıran bu tesiste birlikte işbirliği yaptığımız zaman ne kadar güzel çalışma yapabildiğimiz bütün dünyaya gösteren özel bir çalışmadır. Bir cuma günü kendi vatandaşına, kadınlar ve çocuklar, engelliler başta olmak üzere bir kimyasal silah atan komşumuza karşı bizim milyonlarca insan kendi çocuğunu, kendi ailesini, kendi namusunu korumak için en güvendiği yere sığındı. Komşusuna sığındı. Gaziantep Büyükşehir olarak bu büyük sorunu, bu uluslararası büyük sorunu tek başımıza altından nasıl kalkabiliriz diye bütün gücümüzle çalıştık. Valimin koordinasyonunda, başkanlarımızla, şehrin bütün sivil toplum kuruluşlarıyla Ensar ruhu 10 yıl devam etmez arkadaşlar. 10 yıl misafirlik devam etmez. İyi yönetişim lazım. İyi yönetişimde bir liderlik var ama sivil toplumla, yerelle büyük bir koordinasyon var. Birlikte iş yapma modeli var.
O yüzden o güçlü liderlik, hükümetimizin verdiği güçlü destekle biz su sorununu çözdük. Şu anda biliyorsunuz kira fiyatlarımız yükseliyor, ev fiyatlarımız yükseliyor. O yüzden iki belediye başkanımızla birlikte biz şehrin yeni yerleşim alanlarını oluşturuyoruz. Akademik bir bakışla ecek acak demiyoruz, bitmiş iş götürüyoruz. O yüzden Sayın Büyükelçim diyor ya, Gaziantep modeli bütün dünyaya örnek bir model oldu. Gözünüzü kapatın dedim. Cenevre'nin yarısı kadar nüfus bir gecede şehrinize geliyor. Kapatamayız dediler. Biz bunu çözemeyiz. Kanada 10 tane turist alacağım diye, 10 tane Suriyeli mülteci alacağım diye beyanda bulunuyor. Sayın Papa uçağa 10 tane Suriyeli çocuğu alıp İtalya'ya götürdüğü zaman bütün dünyada çok büyük haber oluyor. Vallahi bu duruş bir Nobel'lik duruştur. Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte biz milyonlarca insanın yaşamasına ve hakikaten doğru yaşamasına çok büyük destek oldu. Yeşil ekonomi bizim için bir lüks değil, bir zorunluluk. Bunu yönetmek zorundayız. Şehrimizi yeşillendirmek zorundayız. Dünyayı yeşillendirmek zorundayız. O yüzden bu dünya evimizi sağlıklı bir şekilde yönetmemiz, sağlıklı bir dünya için, güvenli bir dünya için Avrupa Birliği ile gidecek çok yolumuz var. UNDP'ye özel teşekkür ediyoruz. Birleşmiş Milletler'le en güçlü çalıştığımız ortak sizsiniz. Çok teşekkür ederim. Bu model, Gaziantep modelini bir dünya modeli yapana kadar hep birlikte çalışacağız diye hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.
Eğitim başta olmak üzere zaman kaybına tahammülümüz yok. Okul öncesi eğitime gidecek çocuğu 4 yaşında, 5 yaşında eğitmeniz gerekiyor. Bunu 5 sene sonra yapacağımız anaokulunda, ana sınıfında çözme şansımız yok. Mesleki eğitimin belli bir çağı var. Onu o çağda tamamlamamız gerekiyor. Çevreyle ilgili problemleri zamanında ve vakit geçirmeden çözmemiz gerekiyor. Çevre problemlerini sınırla, pasaportla çözemeyiz. Buradaki çevre problemleri dünyanın her tarafını etkileyebilir. Yatırımların sürmesi, katkıların sürmesi, bu sorunun daha az yerel halkı etkilemesi, geçici koruma altındaki misafirlerimizi etkilemesi için hızlı ve kararlı mücadelenin devam etmesini arzuluyorum.
Yetkililer açılışın ardından tesiste incelemelerde bulundu.